Kendini mi gizledin ya? Lavuk musun sen ya?
Ben özel bir adamım.
Özel biriyim, doğrudur.
Siz benim yeni profil fotoğrafımı gördünüz mü?
Maalesef.
<laughs> Ne yapıyor bizim rakip çocuklar?
Döndük. A'ya döndük.
Lan lan lan.
Neresi?
Bir side içi. Sen de mid.
One jungle.
Jungle diyor. Oğlum jungle'daki herkes öldürdü amına koyayım.
Oğlum. Side içi de var. Ben enayi gibi öldüm.
Jungle.
Solunda var.
He's low.
Aynen orada da vardı. Efendim. Oyda.
Dur bombamızı kuralım, ondan sonra şeyimizi yapalım.
Oğlum
Varsın ya.
Yok bir smoke versene ya.
Nedox.
Al.
Al ben de at.
Smoke gelecek mi rampaya? Bekle, rampayı yaktılar.
Utility canavarı. Utility canavarımdır o benim ya.
Adam her şeyi biliyor ama her şeyi.
Her şey.
Attım Stairs'la şeye. Jungle'a attım.
Helal olsun.
Güzel smoke.
Ha, B'ye gidelim. Biraz da B'yi smoke'layayım.
Fatih senin rankın ne öyle amına koyayım.
Düşük mü?
Pantolonlarım yoktu.
O çok en düşüğü kanka.
Pantolonsuz başıboş.
Ben bunu niye alamıyorum lan yerdeki silah?
Ben de alamıyorum. Niye öyle oldu?
Uzattı herhalde lavuk. Ben alacağım.
Aynen.
Alayım ya.
Fatih ben alacaktım. Adam atladı aldı amına koyayım.
<laughs> Orası çocuğu ya. <laughs> Ben geçiyor bizi. Yedim ya. Smoke'dan.
Korktum Fatih, ne yapıyorsun ya?
Oğlum canım 20 vallahi öldürürdün ha.
Ya Simple Mirage City taktiği yapalım. 1A 4B.
Neden?
Eğer A'sa retake oynuyorsun, B'se vuruyorsun.
Bu nasıl düz tutuyor lan?
A'yı teklemek daha kolay diye mi?
Aynen. Ama yapmadık. Çocuklara beyni basmaz buna.
Oğlum biz hangi yere hızlı simple taktiği uyguluyoruz?
4B.
Bizim seviyemiz ne?
Bu pantolon.
Aha 4A yaptık lan.
Adamlar A bu arada.
Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Bu nasıl düz tutuyor lan?
Let's go, let's go, motherfucker.
Oğlum sus lan oç.
Bro please.
What?
Please more silence.
Okay bro.
Bunlar hep B'ye gidecekmiş. Bırak gitsinler, biz 3A oynayalım.
Akar.
Tamam.
Eğer B olur.
Ben A oynamayı daha çok seviyorum ya.
Artık yeni moda A burada.
<laughs> Yeni modum var oğlum CS'de amına gibi gibi replay gibi.
Profesyonel arada girmiyorlar. Girmiyorlar.
Oğlum 3 kişi adamın üzerinde pushlamayın.
Gelir mi?
Fatih'im E'ye basınca onlar seni takip ediyordu.
E'ye basıyorum da kaçıyor benden.
Kaldırım. Heh. Aldın galiba şu an. Şu an gel bakayım. Oğlum.
Hak ettiysem eyvallah.
Aa, böyle orospu evladı.
Lavuk mentali bitik ya. Bakalım AP'nin itemleri. M4A1S kabus. SSG kesilmiş. Aa üzerine basınca açıyor.
Bu bizim base'den falan dolaşmasın.
AP famasın çok iyiymiş lan.
Aga her yer. Teşekkür ederim.
Bak puşt ya.
<laughs>
Bekliyor ya.
Bakalım kimin parası var. Oo Fatih'in bir drop attın ya.
Keleşi tut. Şunu atayım. Ne istiyorsun? Ne atayım?
Keleşle oynayabilir miyim?
Ya oyna. Fark etmez bana.
İstiyorsan atayım. M4 oynarım istiyorsan.
Yok ya, ne fark edecek ama.
İyi sen biliyorsun. Ben çünkü biliyorsun AK prosuyum.
Yeni öğrendim.
Görmedim Fatih. Of. Fatih ne dedim ben sana? AK prosuyum demedim mi Fatih?
Baba pro.
Bize denk o adam yok karşımızda maalesef.
Kanka dua et hile gelmedi hayvan gibi.
Evet o daha iyi.
Oğlum, yok bence hile daha keyifli hileye karşı oynamak.
Hiledense
Bu nasıl maç amına?
challenge gibi değil mi?
Oğlum bunda bir şey yok. Koşuyorsun sadece amına koyayım. Mide koşuyorum kanka. Hiçbir şey de olmuyor. Aa öldüm az önce ama.
Aman be ben çok kötü oynadım. Bravo Oğuz.
Oğuz ne yapıyorsun lan? Sen de olması lazım.
Şurada vardı sen ya.
Maybe.
Ne sikeyim korktum ya.
Hepsi. PlayStation 3'ten GTA 4 oynayacak ya.
Geliyorum hemen bir saniye.
Tamam bak baştan başlıyoruz dedim sana.
Çay koy. Baştan başlıyoruz.
Aynen öyle.
Bir başlık söyle ya. GTA 4'ü.
Bilemedim vallahi Oğuz'um.
Fatih'in var mı bir önerin?
Türkçe yaz. G. Evet.
2 U daha.
2 U da.
Birincisi küçük U.
G ve E.
Evet.
H ve A.
Fa.
GTA.
A'ya da A. Aynen.
GTA mı?
GTA yaz gitsin ya. Ne olacak oğlum sanki. Hayat kısa uzun.
Oo kuşlar uçuyor mu Fatih?
Evet. Kırmızı yılbaşı şapkası, yeşil. Mutluluk veya mutluluk yüzüğünün her biri. Ne diyor bu amına koyayım ya? Kırmızı yılbaşı şapkası.
<laughs> Ne diyor bu amına koyayım ya? Bu karı ne diyor amına koyayım? Nasıl lan o?
Ağzını siktim ağzına bak. <laughs>
Kış cücesi mi alayım?
Aynen. Bir tane kış cücesi. Asil kış şapkası. Budaklı baş ağacı aldı mı?
Aldım onu.
O götümüze girdi. <laughs>
Yapma be. Ne bu?
Ya yeni değil.
Boşa harcanmış bir para.
Oğlum sana komik bir şey söyleyeyim mi?
Allah kaza yaptık. Hı.
Metin 2'de bir hile var, tamam mı?
Yaptın mı onu yoksa?
Yok hayır. Yanından geçtiğin bütün slotlar ölüyor. Map'teki bütün slotlar ölüyor, tamam mı?
İtem düşürerek mi?
Ya aynen item düşürüyor falan. Hani
Binix ismi. Geçen yayında denk geldim.
Yanından geçiyorsun her şey ölüyor, tamam mı, yanından geçtin. Şeydekiler, Metin 2'dekiler hilenin ismini ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Söyle artık.
Konuş artık.
Zehra Kınık.
<laughs>
Ne?
<laughs>
<laughs>
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Ay.
Oğlum sus lan sus sus.
<laughs>
Yeri ve zamanı değil Fatih.
Ya oğlum 2 3 kişiyiz amına.
Belli olmaz oğlum. Bir gün çok popüler olursak eski yayınlardan bulup sikerleri böyle. <laughs>
Ne oğlum, o adam öldürüyor, suçlu değil, biz söyledik diye mi şey amına koyayım?
He burası Türkiye. Adam öldürüyor içeri alınmıyor biz söyleyince mi içeri alınacağız dedin. O iki parti alıp kesip kırpıp koysam bir yere. Hayvan gibi tutar ama büyük ihtimal hapse gireriz ya. %100 tutacağına eminim bu söylediklerim.
Ya hapse girmeyiz. Bence oğlum APE daha iyi gelir, hapse falan girmeyiz. Ama
<laughs>
Biraz uğraşırız.
işleniriz yani.
Apebilir kişi mi amına koyayım?
Biraz uğraş.
Bu abi biri mi?
Ben kimim? Ben yokum ki.
Evet.
Abi dolaşıyorum. Ormanda falan dolaşıyorum, tamam mı? Abi sürekli bir yere takılıyorum amına koyayım. O gene kimmiş biliyor musun? GM görünmezlik açmış beni izliyormuş.
<laughs>
Şey atıyor.
<laughs>
GM atıyor, dedim abi işte sen ne yapıyorsun falan dedi böyle. Dedim iyi takılıyorum. Dedim sen ne yapıyorsun beni izliyorsun dedim. O dedi ki ya işte bakıyorum hile kullanıyor mu falan diye. Adam onun için bakıyormuş ama.
Sapık gibi seni takip ediyor.
Ha, açmış görünmezliği.
Sorum şu. Amına koyayım her ay başlıyorsunuz buna. 2-3 ay bir serverda oynuyorsunuz. Ya da 1-2 ay.
TR geçtik işte.
Tamam server patates oluyor. En baştan başlıyor. Ne manası var? Benim sormak istediğim bu.
Oğlum ne yapacağız? Koynumuza mı alacağız amına koyayım?
Bir saniye ikiledim.
<laughs> Koyunumuza mı alacağız diyor.
Fatih kritik art.
Fatih'im lütfen yayındayız yani unutma yayında olduğumuzu.
Bunların freedom of speech nerede? Oğlum şimdi ismini vermek istemediğim bir kurumda bile bu kadar şey yok yani anladın mı? Bu kadar gizlilik yok yani.
Hangi
Oğlum sanki bütün Türkiye'de bizi dinliyor gibi rollenmesi nasıl olsa.
<laughs>
Oğlum adam işini bile açıklamıyor amına koyayım.
şey, ismini vermek istediğim kurum şey mi hocam? Massachusetts Institute of
Teknolojiye.
Teknoloji aynen. Okurum değil mi hocam?
Ya ben söylemedim, sen söyledin.
Massachusetts oğlum, ne olacak Massachusetts'ten? Severiz yani, önemli bir şey.
Oğlum ben onu söyleyemiyorum amına koyayım ya. Massachusetts.
Massachusetts. Kanka söylemek yani mesela okunuşunu aklına getirip söylemek imkansız. Kulaktan duymayı da söyleyebiliyorum.
Baba ben ikinci köye nasıl gideceğim ya ışınlayıcıdan?
Birinci köyden yürüyerek git.
Ne diyorsun ya?
Adam çağ atladı.
Ne diyorsun kanka, gözünü seveyim, yapılacak iş mi o dediğin?
Hadi hadi be.
<laughs> Harbi hadi be. Bu dediğin mantıklı geliyor mu kanka sana? <laughs> Atım yok, bir şeyim yok.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
A few moments later.
Ayda köy seyahat bileti geldi. Götüne girsin Fatih.
Fatih yanlış.
Fatih senin harbi göt alev alev olmuş bir birader.
Yenik düştük ya. Bir seyahat biletine.
Yiğidi, Ceylan gözlü bilmem ne bileti titretirmiş kardeşim. Ne biletiydi o?
İşte. Neydi köy bileti?
Köy, köy seyahat bileti.
<chuckles>
Köy bileti titretirmiş kardeşim.
Köy bileti görünce Fatih. <grunts>
<laughs> Var ya.
Abi köy bileti ne işe yarıyor? <laughs> Tam olarak ne işe yarıyor tam olarak?
Köy seyahati. <laughs>
Oğlum köye seyahat ediyorsun işte amına koyayım.
Şaka.
Fatih şey yapıyor değil mi böyle ağlayarak? Yemin ediyorum keşke benim de köy biletim
<chuckles>
Şeyde
olsa. Grand Eston Station. Funny Crab.
Con estas tenas siete.
Hayda.
CR7 donde está?
Oo, işte bu.
Donde está CR7?
Müzik böyle bir şey ya. Bayılıyorum.
Sen benim söylediğim besteyi biliyor musun?
Bilmiyorum. Ben şey biliyorum. Neydi lan?
Donde está CR7 ne demek biliyor musun?
Ne demek?
CR7 nerede? 7 maçta 0 gol 0 asist de yaptığını bir programda yapıyorlar.
o <clears throat> Faslı bir tane kız söylüyor küçük o mu?
Yok yok. O Where is Ronaldo diyor. Bu benim bir tane adam çıkıyor birader programa harbi böyle. Donde está CR7 bir söylüyor, devam ediyor şu.
<laughs> Ya kanka sen bunu niye ezberledin amına koyayım ya? Tamam kardeşim, en büyük Ronaldo düşmanı sensin.
CR7 donde está?
Oğuz bak sen de öğrenmiş oldun artık. Donde estás CR7 bestesini.
Evet. Alperen'im sağ ol ya. Gerçekten önemli bir bilgi. Donde estás CR7.
Donde estás CR7.
Donde estás CR7.
CR7 donde está. Bir de böyle hafif nameleyeceksin onu.
Donde estás. Ben şey biliyoruz peki sen ay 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 mi amor.
Ha bak buldum.
Aynen var.
Ay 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 ay.
Mylenda Pinkon. Pinkon. Mi corazón.
Yani arkadaşlar kısacası savaş kötüdür.
Değil oğlum, abartma.
Savaşmayın.
Oğuz iyi dedin lan oğlum, helal olsun.
<laughs> Oğlum
Ne diyorsun?
<chuckles> Nasıl
Nobel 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 verin lan buna.
<chuckles> Nasıl düşündün lan bunu?
<laughs> Nobel Barış Elçisiyim bundan sonra.
Oğlum bir şeyler verin lan lavuğa.
Bak işte şuradaki sohbeti milyonlarca insan şahit olabilirdi ama kaçırıyorlar işte.
Aklıma gelmedi hiçbir şey.
Marketingimiz kötü.
Kimsenin bir şey kaçırdığı yok oğlum amına. Bence öyle düşünme.
Kanka podcast yapalım ya, kesin çok komik olur, çok tutarız.
<chuckles> Oğuz da çok makara adam ya. <chuckles>
<laughs> Fatih'im kalp kırırsın ya. Yani örnek verecek bir milyon tane adam varken benim ismimi niye seçtin amına koyayım?
Ya oğlum yayın sayıyor.
Bak makara adammışım gördün mü?
<chuckles> Helal olsun.
Ya
Yine göt olduk lan.
ya Underground Fatih. Donde estás Sierra Siete.
Evet.
Suena mejor así con el eco. A ver. ¿Quieres cantar aquí con eco? Sí. <laughs> ¿Con eco? A ver.
¿Dónde está CR7?
Adam bir de mesai harcamış ya.
¿Dónde está CR7?
Benden sonra en büyük Ronaldo düşmanı bu.
Hangisi?
Örümcek Adam dublaj. Bilmiyorsunuz mu lan?
Ha şey diyorsun sen. Yalayacan.
Ha.
Yalayacan.
<laughs>
Öyle miydi?
He.
O en iyisi ama Spider-Man dublajı. O adam aynı adam yapıyor zaten. Tabi efendim. O
Tabii efendim.
Tabii tabii.
adam o çok iyi. Kanka adam bir de hepsinin dublajını kendisi yapmış ya.
Tabii efendim.
İnanılmaz bir azim amına koyayım.
Ve yıllar sonra patlıyor video yani. Bayağı önceden yüklemiş eleman. Azimli sıçan duvarı deler sözüne inanır mısınız?
Yes sir. Let's fucking get.
Olur. Ve şey de vardı. Her çalışan başaramaz ama
Her kuşun eti yenmez.
Her başaran çok çalışır.
başaran, evet.
Bravo Fatih.
Turgay Başaran'ı bilir misiniz?
Yok, ilk defa.
O da mı çok çalışıyormuş?
<laughs> Turgay Başaran abi.
Peki Hüseyin Kürkçü güvencesini bilir misin abi?
<laughs> O kim abi?
Hüseyin Kürkçü'ye bineyim.
O kim abi? O kim?
Kanka Hüseyin Kürkçü ismi anılmaması gereken biri ya.
Metin 2 önceki serverınızın şeyi mi?
Hı.
Evet sahibi. <chuckles> Güvence vermiş full push.
Oğlum bir de her yerde yazıyor amına koyayım, tamam mı? Her baktığın yerde Hüseyin Kürkçü güvencesi yazıyor amına koyayım. Server bir haftada patladı amına koyayım.
Yani özellikle ne olur bana sövün demiş herif.
<chuckles> Ara sıra küfür yemeyi seviyorum.
Hüseyin artık bütün Metin 2 severler Hüseyin Kürkçü'ye güvenilmeyeceğini öğrendi yani.
Bence bir daha çıkacak o lavuk piyasaya.
Hı.
Peki şey yok mu? Çiftlik <laughs> bank mağdurları toplandı sizde. Hüseyin Kürkçü mağdurları olarak.
Hüseyin Kanka benim 3500 mü geri versin ya.
3500 lira mı attım bir de?
Evet.
Ve çok hırçın davrandı ya. Agresif politika izledi.
Yayılmacı politika. 3500 gerek var mıydı?
Abi
O 3500 de şey attı değil mi? Ekmoş attı değil mi?
evet.
Kendi cebinden gitmedi tabii, rahatsın. Aa.
E sonuçta bana bir vereceği paradan yani gidiyor elbet.
Kendi cebinden gitse şey <laughs> Hüseyin Kürkçü'yü bulup kafaya sıkmış.
Hüseyin Kürkçü aynen. 3500 ver lan göt. Hüso Kürkçü.
Mesela çok zor bir gününde olsan ape. Bak gülmemek için zor tutuyorum kendimi. <clears throat> Hiç yiyecek paran yok. Gidip
Hüseyin Kürkçü'ye yazarım. <chuckles> 500 at bari derim.
paramı ver.
<laughs> 500 at yemek söyleyeceğim.
Ha, en kötü yemek sepetinden tavuk döner söyle. Oscar söyle Allah için.
Adres adres atıyorum Hüseyin.
Of.
<chuckles> Hüseyin ne olur lan. <chuckles> Kapındayım yine.
Sana geldim. Gelme.
Yapmayacağım dedim.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
<chuckles> Hüseyin de bana şey diyor ama değil mi sonra? Sen hiç merak etme ben bir server yapıyorum bu sefer amına koyacağız. <chuckles> <chuckles> Ben de dönüyorum Fatih'lere şey diyorum. Oğlum kurtulduk lan. <chuckles> Hüseyin Kürkçü güvencesi yaşasın.
Oğlum kurtulduk lan.
<chuckles>
Of.
Sen Gültekin Onay'ın iddiayla tanıştırma hikayesini biliyor musun Star TV'yi?
Neyle?
<chuckles> Star TV. O zaman yıl 2004.
Ha biliyorum biliyorum anlatmıştın.
<chuckles> Hepinizi kurtardım lan orospu çocukları.
Üsluba gelen buna koyayım.
Oğlum o
Hüseyin Kürkçü.
Yine Mustafa ile Fatih de hemen para yatırmaya başlıyor.
gerçek mi lan?
Ben böyle dedim diye.
Yeni, <laughs> yeni server açılıyor. AP'ye bir mesaj Hüseyin Kürkçü'den. Kurtardım lan seni. Oğlum.
Oğlum hepinizi kurtaracağım.
Hüseyin Kürkçü. Kimmiş bu ya? Hüseyin Kürkçü.
Biz bulamadık tipini. Biz tipini bulamadık.
Oğlum.
Şey yok mu?
Adam yer altından biri.
<laughs> Underground.
<chuckles> Underground Hüseyin.
Oğlum. Abi bu abimiz Hüsnü Kürkçü.
Buldun mu puştu?
Hayır, Hüseyin Kürkçü değil bu. Hüsnü Kürkçü.
<chuckles> Ha.
Rize Spor efsanesi bak. Abimizi görüyor musun?
Milattan önce oynamış lan.
Oğlum Promethouz nasıl?
Abimizin şu anki hali kanka. Hüsnü abi.
Aa,
Bizi izliyorsa <laughs> buradan selam olsun.
bu biraz şenlendirici olmuş.
<laughs> Şenlendirici. Şu mu? Sizin server şu muydu abi? ZY2.
Hayır.
Bu <laughs> Hüseyin
Yok yok.
Bak yine
Kürkçü'den.
O başka.
milleti burada da yapmış.
Başka mağdurlar var orada.
Burada da.
<laughs>
Bakın iptal <chuckles> ısrar ediyor.
İyiyorsanı iptal etmeme rağmen adam.
Bize de yapacak, bize de yapacak. Bak M2 Hero işte bu.
Bu mu? Hangisi?
M2 Hero, M2 Hero.
Bu.
Aşağıda. Aa Viking MT'de de var.
Adam her yerde.
Hepsi de.
Hüseyin Kürkçü günaydın.
Oğlum bizim girdiğimiz lonca oraya gitmiyor mu lan?
Emin Hero çok sarıyor kardeşim, eline sağlık.
Viking MT2'ye geçmiyor mu?
Kanka evet Hüseyin Kürkçü'yle bizimkilerin bir bağlantısı var galiba.
Oğlum ne oluyor lan?
Dur.
Büyük resim amına koyayım.
Kanka çok büyük tezgahtayız ya.
Al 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 al. Hüseyin Kürkçü'den arkadaşın SV'leri yardımlı ve taraf tutmaktadı. 2 haftadır aldığımız turnuvaları ne hikmetse iptal ediyor.
Evet.
Kesinlikle girmeyin. Girenlere engel olun. Anlaştığı belli başlı loncalar var. Onlar haricinde kimse ödül vermiyor. 15.000 TL kazan var. 50.000 turnuva kral ödülü var denildi. Bir sene önce açılmış kanka. 1 Aralık 2024.
Hüseyin abi birazcık kazıkçı be abi.
Abi Hüseyin Kürkçü sen kimsin ya? Bir açıklama bekliyoruz abi.
Kesinlikle bulunmuyor.
<laughs> Hüseyin Kürkçü.
<chuckles> Hüseyin Kürkçü ne olur ulaş bize lütfen.
Hüseyin abi.
<clears throat> Abi açıkla ya. Yeni server olacak mı abi?
<chuckles>
2,000 years later.
Ben.
Fatih sana daha da ürkeceğim bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
İkinci köy seyahati biletim gelmiş.
Oh hayal. Amına koyayım.
Fatih Bitik.
Ne yapabilirsin ki şu an?
Kanka.
Ha. Tekrar sizinle beraberiz. Fatih son zamanlarda bileti olmadığı için deliriyordu.
Kanka ben
Yetemeyin aga.
Fatih'e ikinci köy seyahat bileti şoku.
Kardeş dur. Amına korum. Salın lan beni. Sikeyim. Amına korum.
Dayak yedin lan.
Öldürdüm öldürdüm, hepsini öldürdüm. <laughs> Sıkacağız kafaları, öldüreceğiz abi onları.
Lan şuradaki lavuk.
Vururuz lan öldürürüz şimdi bunları. Kim ulan bunlar?
<laughs> Neydi lan o? Sıkarız öldürürüz oğlum şimdi bunları.
Dert etme.
Sizin yaptığınız gider.
Vedat abimin hoşuna gider.
Tabii hoşuna gider. Bir de chat'e bir şey yazabiliyorsan yazsana, açtıysan hesap. Bakayım.
Takipçilere özel diyor. Takip et.
Takip et, bir dakika içinde açılıyor. Bir ya da 2 dakika içinde.
Ha?
Fatih'ime bak, takip bile etmemiş amına koyayım, takipçiler özel diyor diyor. <laughs> Hayır.
Anlamıyorum oğlum bu işlerden ne yapayım ben böyle.
İnsan yalandan takip eder amına koyayım ya. O kadar mı sevilmiyoruz Fatih yani?
Ay be. Hemen duygusal manipülasyona Oğuz'um.
<clears throat> Manipulation is my passion biliyorsun.
Aa, kuyumcu çıktı, kuyumcu AP. Şey basıyorum. Cennetin gözyaşı küpü artı 6'dan artı 7'ye. Allah'ım yardım et. Artı 7 ananızı sikerim. Amına koyayım çocuklar. Oğlum kolay bir şey değil.
Hayvan.
Önemli bir şey başardık yani şu an.
Hayvan herif ya. Üsluba gel amına koyayım.
O siktir.
Cennetin gözü.
Hava kılıcı BK çıktı lan. Kuyumcu AP şey basıyorum.
Ya hadi oradan ya.
Yemin ederim bak.
Birader var sende bu şans işi ya.
Yemin ederim.
Yok ya abi.
Şans işi dedim mi de Fatih'im yani.
Bak şimdi. Kader çabaya aşıktır. Benim burada kaç tane metin kestiğimi kimse bilmez.
Of, Eşref seks.
Ya.
Eşref birsin.
Hava kılıcı çıkardığın için herkes seni tebrik eder ama kaç tane metin kestiğini bilemezler.
Eşref teksin midir peki?
Despacito mudur peki?
Ne o ya Eşref? Eşref.
Kaderde çabada gayrete aşıktır falan filan sıktın ya az önce.
Ha.
Olabilir.
Oğuz'um ben 50 tane takım değiştirdim yani.
<clears throat> Fatih sen de kebapçı oldun amına koyayım.
<coughs> Biz Fatih Terim.
Ya buyur baba Adana kebap ye.
Buyur baba gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım hoş.
Buyur abi onlara kebap.
Kanka bilmiyorum bak, ben sigara içiyordum olmuyordu bu kadar. Hasta oldum, iyileştim, sürekli ses gidiyor ya.
Buyur baba Adana kebap ye.
Sürekli. Buyur baba kebap ya.